Sevgili izleyiciler, şehrin nabzı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bakalım sırada hangi firmamız var? Merhaba sevgili izleyenler, Hatay İskenderun'da İmaj Makine Sanayi'ndeyiz. Yanımızda firma ortaklarından Sayın Mustafa Yıldız Beyefendi oturuyor. Nasılsınız Mustafa Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz, sağ olun. Sizi tanıyalım Mustafa Bey.
Adım Mustafa Yıldız, makine mühendisiyim. Firmanın ortaklarındanım. Abimle beraber bu şirketi yönetiyoruz.
Aile şirketisiniz. Ne kadar zamandır burası faaliyette?
2006 yılından beri burayı yönetiyoruz yani.
Burada tam olarak nasıl bir hizmet faaliyeti sürdürüyorsunuz? Neler yapılıyor burada?
Yani burada halı yıkamanın öte yanında halı yıkama makinaları üretiyoruz. Herkese böyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yeni bir iş sektörü arayan arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Yani gayemiz en büyük olmak değil, en iyi olmak.
Üretimini yaptığınız makinelerinizin çeşit çeşit tabii ki farklılıkları var. Neler bunlar?
Yani halı yıkamada şimdi şöyle anlatayım ben ilk başlarda mesela hani bu işe yeni girmiş arkadaşlar genelde elle falan yıkıyorlardı, şey yapıyorlardı. Şimdi biz tam otomatik makinaların yanı sıra mesela sıkma makinaları, ondan sonra paketleme makinaları, paketleme makinalarının üzerinde bulundurduğumuz ozon sistemleri, yani bunlar bayağı bir büyük bir etken yani.
Peki nasıl bir üretim söz konusu? Seri üretim yapıyor musunuz yoksa talebe göre değişen bir üretim mi var?
Yani biz sürekli seri üretim içerisindeyiz. Zaten hani bu iş sektörü kışın birazcık daha fazla artıyor. O yüzden kışa hazırlık yapıyoruz yazları. Kışın da yani güzel işler oluyor.
Makinelerinizi bir kısmını ihraç ediyorsunuz. Hangi ülkelerle çalışıyorsunuz?
Yani şu ana kadar bayağı bir yurt dışına makina ihraç ettik. Almanya olsun, Kazakistan, Yunanistan, Kıbrıs, ondan sonra Ürdün, Arabistan ve böyle bazı yerlere verdik makine.
Hem Orta Doğu'ya hem de Avrupa ülkelerine açılmış durumdasınız. Peki yurt içindeki pazar payınız nedir?
Her tarafa makine veriyoruz yani.
Ürün satışlarınız nasıl gidiyor peki? Sektörde belli bir sıkıntınız var mı satışla ilgili?
Hayır, sektörde zaten Türkiye'de belli bir yerlere gelmiş bir firmayız yani. Türkiye'de lider firmalardan bir tanesiyiz.
Şimdi siz mühendissiniz, makine mühendisisiniz. Üretimini yaptığınız makineleri tasarlarken neleri ön plana çıkarıyorsunuz?
Yani makinaları tasarlarken genellikle kimsede olmayan özellikteki ve herkese yardımcı olabileceğimiz faydalı modeller üretmeye çalışıyoruz ve sürekli kendimizi geliştirme içerisindeyiz. Ya zaten yapmış olduğumuz projelerimizin hepsinin patentlerini almış durumdayız. Bütün sertifikalarımız, her şeyimiz mevcut.